Evet, merhabalar sevgili güzel dostlar. Bu videoda sizlerle 6 Ekim'de meydana gelecek olan Terazi burcundaki yeni aydan bahsedeceğim. Efendim, yeni ay dediğim gibi 6 Ekim tarihinde sabah saat 7.05'te Terazi burcunun 13 derecesinde meydana gelecek. Yani Ay ve Güneş kavuşumda olacaklar. Şimdi sevgili güzel dostlar, Terazi biliyorsunuz Ekim ayında ön planda olan bir burç diyebiliriz. Zaten Güneş oradayken bir de Ay oraya geliyor. Merkür zaten Terazi'de retrosunu yapıyor. 27 Eylül'den bu yana ve 18 Ekim'e kadar devam edecek. Mars yine orada ve 8 Ekim'de bir Güneş Mars, Türkiye haritasına göre Güneş Mars 2 yıllık Güneş Mars döngüsü başlayacak. Bununla da ilgili ben daha önce bir video çekmiştim. YouTube sayfamda aşağı doğru kaydırdığınızda videoları, o videoyu da izlemek isteyenler sonradan izleyebilirler. Şimdi sevgili güzel dostlar, Terazi burcu bir hava elementi burcudur ve de öncü bir burçtur. Dolayısıyla şayet Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak gibi öncü burçlarda, özellikle de 13 derece civarında güneşiniz varsa, yükseleniniz varsa, ASC dereceniz yani varsa, ay burcunuz varsa, hatta Venüs, Merkür ve Mars gibi kişisel gezegenleriniz varsa sizler daha fazla etki alacaksınız demektir bu yeni ayda. Şimdi Terazi burcunun ihtiva ettiği konulara bakacak olursak, öncelikle ilişkiler, sosyal hayat, aşk ilişkileri, partnerlik ilişkileri, işte evlilikler, daha geniş perspektiften bakarsak ülkeler bazında diplomasi, siyasi ilişkiler, işte ortaklıklar, yine ülkelerinde ortaklık yaptığı diğer ülkelerle olan ilişkileri, sınırlarımız. Şimdi Oğlak yükseliyor bu şeyde, yeni ayda. Tepe noktasında yengeç var. Dolayısıyla işte vatan, millet, askeri konular, efendim yani böyle bu alanlarda böyle biraz hareketlenme olacağını, özel hayatlarımızın, ilişkilerimizin, sanat konularının, hayattan haz aldığımız konuların yanı sıra.
Şimdi Oğlak yükseldiği için de yine Oğlak temaları, Oğlak Burcu'nun ihtiva ettiği temalar, kariyer konuları gibi konularda yine aktive olacak, odağımız olacak. Eğer haritanızda Oğlak Burcu'nda yine özellikle de 13 derece civarında içsel gezegenleriniz, kişisel gezegenleriniz varsa siz de daha fazla bu gezegenlerin ihtiva ettiği konularla ilgili ve o evle ilgili daha fazla etki alacaksınız demektir. Şimdi burçlar bazında nasıl etkiler alacağımızı ele alacak olursak, Koç ve yükselen Koç burcuyla başlarsak sizler efendim tam karşı alanınızdan alıyorsunuz ve sizin yönetici gezegeniniz Mars terazide olduğu için böyle ilişkiler alanında biraz agresyon, mücadele, çatışmalar yaşanacak olabilir. Yeni kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Ancak 18 Ekim'e kadar bu terazide gerilemekte olan Merkür'ün retro hareketini bitirmesini beklemenizde fayda vardır. Aynı şekilde ortaklıklarınız varsa, aynı şekilde işte rakipleriniz ya da rekabet ettiğiniz kişiler varsa, bu alanlarda da böyle bir takım zorlanmalar olabilir. Yeni kararlar almak durumunda olabilirsiniz. Kendinizle, tavır davranışlarınızla, tutumlarınızla, belki dış görünüşünüzle ilgili bazı pişmanlıklar, memnuniyetsizlikler, geçmişten gelen pişmanlıklar olabilir ve yeni kararlar almak istiyor ya da isteyecek olabilirsiniz. Dediğim gibi 18 Ekim'i beklemekte fayda var. Evet, boğa ve yükselen boğalar. Sizler 6. evinizden bu etkiyi alacaksınız. Yani bir takım mesela işte hastalıklarınız tetiklenebilir, bir takım yanı sıra psikolojik sorunlar tetiklenebilir. Evcil hayvanlarınızla ilgili gündemleriniz olabilir, bu alanla ilgili mücadeleniz ama özellikle iş hayatınızla, yanınızda çalışanlarla ilgili ya da birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarınızla ilgili böyle bir takım işte agresyonlar, çatışmalı durumlar söz konusu olabilir. Yeni kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Yani böyle işte nasıl desem bir takım işte Mars'ın etkisiyle ön planda olmak, lider olmak isteyebilirsiniz. Bu enerjiler aktive olabilir. Evet, sevgili yükselen ikizler ve ikizler, sizlere gelince sizler nasıl bir etki alacaksınız diye bakacak olursak, sizler de aşk ilişkiler alanından bu etkileri en çok alıyorsunuz. Yani geçmişten gelen bir ilişkiye takılabilirsiniz. Bununla ilgili bazı can sıkıcı durumlar yaşayabilirsiniz. Eski arkadaşlar, eski aşklar ortaya çıkabilir. Çocuklarınızla ilgili bazı gelişmeler odağınız söz konusu olabilir. Bir mücadele olabilir onların aşk hayatıyla ilgili. İşte ne bileyim yatırımlarda, parasal konularda, spekülatif, ay bu kelimeyi de çok zor söylüyorum her videoda. Spekülatif yatırımlarla ilgili Bazı agresyonlar söz konusu olabilir, para kayıpları söz konusu olabilir. Yani siz de 18 Ekim'e kadar böyle bir durağanlık içine girmiş olabilirsiniz. Bazı hayal ettiğiniz şeylerde gecikmeler olabilir. Bazı projelerinizi yavaşlatmak durumunda kalmış olabilirsiniz ya da kendiliğinden yavaşlamış olabilir. Hayalleri ertelemek durumunda böyle bir sanki uykuda gibi bir sessizlik dönemi, bir rehavet dönemi ya da böyle her şeyin yavaşladığı, sanki durmaya yakın bir hal aldığı durum içerisinde olabilirsiniz. Ama yaratıcılığınız da aynı şekilde hani o istediğiniz nasıl desem yükselmeyi ya da istediğiniz o moral ve motivasyonu bulamamış olabilirsiniz. 18 Ekim'den sonra sizin yönetici gezegeniniz Merkür ileri hareketine başlayacak. O tarihe kadar yine böyle rölantide gitmenizde fayda olacaktır. Gerek aşklarla ilgili, gerek parasal konularla ilgili sevgili ikizler. Evet, siz sevgili yengeç ve yükselen yengeçlere gelecek olursak, <clears throat> sizler de tam karşınızda bulunan Plüto işte o tarihlerde stationary, yani durağan durumda olacak yeni ayın oluştuğu günde. Daha sonra 8 Ekim olması lazım, düz hareketine başlayacak. Dolayısıyla sizler işte gayrimenkullerle ilgili alım satımlarla, ev alım satımı, arsa alım satımı, miraslar, atalar, kökler, ebeveynler, ana baba, aile, kardeşler, bu konularla ilgili ya da eş, ev, yuva, tema konularında taşınma, tadilat her neyse gündeminiz. Bunlarla ilgili böyle bir zorlanma, bir dönüşüm evresinde olabilirsiniz. Siz direkt kare açı alıyorsunuz bu güneşten. Bilhassa 13 derece civarında yükseleniniz, ay burcunuz, kişisel gezegenleriniz ya da güneşiniz varsa yengeçte çok daha fazla etki alacaksınız. Aynı zamanda öncü bir burç olduğunuz için de. Ve dediğim gibi hem Mars'tan hem Güneş'ten bir kare açı alacaksınız. Bu da sizi gerçekten bu süreçte biraz daha zorlayacak olabilir. Ama işte 18'inde Merkür'le birlikte Jüpiter de ileri hareketine döneceği için şanslar o tarihten sonra daha da artacak. 20 Ekim'den sonra daha şanslı bir döneme gireceksiniz ama o tarihe kadar biraz belki gerginlikler, agresyonlar söz konusu olabilir diyorum sevgili yengeçler sizlere de. Evet, geçiyoruz sevgili aslanlar ve yükselen aslanlara. Sizler sevgili güzel dostlar, yolculuklar alanında, efendim sözleşmeler alanında, çeşitli eğitim kurslara başlamakla ilgili projeleriniz varsa, kardeşler, kuzenler, akrabalar, komşular, çocukluk arkadaşları, geçmişten tanıdığınız insanlarla ilgili. Bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz, yeni kararlar almak isteyebilirsiniz. Hani siz biraz daha bu Güneş ve Mars'tan olumlu etkiler alacak olabilirsiniz. Ancak siz de bir ateş burcu olarak Her ne kadar olumlu açı olsa da böyle Mars ateşsiz ateş elementinde böyle biraz aceleci, fevri hareketler, biraz daha böyle egosal çatışmalar içerisinde olabilirsiniz. Çünkü tam karşınızda zaten Satürn yer almakta 21 Aralık 2020'den beri. Ama aynı şekilde Jüpiter de orada. Yani iki ileri bir geri durumu söz konusu olabilir sizler için de. İşte 18 Ekim'e kadar böyle biraz hani yeni kararlar almamanızda fayda var. Yöneticiniz de yine bir şeyde terazi burcunda işte yeni ay gerçekleştirecek ayla kavuşarak. Bu sizin en çok sizin yeni kararlar almanıza ama daha çok pozitif yönde yeni kararlar almanıza yol açabilecektir. Ve geçiyorum sevgili Başak ve yükselen Başak burçlarına. Sizler daha çok parasal konularla ilgili bir mücadele içinde olabilirsiniz belli bir tarihten beri. Yine sizlerin de yönetici burcunuz Merkür olduğu için ve o da Terazi burcunda retro hareketinde olduğu için sizin de yine bilhassa 13 derece civarında yükselen güneş ve ay burçlarınız ya da işte kişisel gezegenleriniz varsa o gezegenle ilgili, hangi gezegen varsa o gezegenle ilgili o alanlarda parasal konularda bu etkiyi alacaksınız. Siz de yine bir rölanti dönemine girmiş olabilirsiniz. Siz de işte eşten gelen gelirlerde bir azalma söz konusu olabilir. Bir takım belki bilmediğiniz borçlar, krediler ya da faturalar, bilmediğiniz krediler pek olmaz da faturalar diyelim ortaya çıkmış olabilir. Bir borçlanma içine girmek istemiş olabilirsiniz ama 18 Ekim'e kadar Merkür Retrosu'ndan dolayı yeni bir kredi işine girmemenizde fayda vardır. Sözleşme yapmamanızda parasal konularla ilgili fayda vardır. İşte bir takım belki rahatsızlıklarınız da tetiklenmiş olabilir. Özellikle zihinsel, psikolojik alanda Merkür'den dolayı ya da işte akciğerlerle ilgili de olabilir bu durum. Hani belki bir hastalığınız ortaya çıkmış olabilir. Onun farkındalığını yaşayacak olabilirsiniz. Onunla ilgili belki bir karar alacak olabilirsiniz. Akciğerler, işte solunum yolları ya da eller, işte ne bileyim sinirsel, nörolojik durumlarla ilgili bu her şekilde olabilir. Onun dışında geçiyoruz terazi burçlarına. Sevgili terazi burçları, sizler sizin evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. Mars da zaten sizin evinizde Güneş'le kavuşuyor ve 2 yıllık bir döngü başlıyor sizlerin birinci evinde sevgili yükselen teraziler.
Sizin de ay, güneş, yükseleniniz veya kişisel gezegeniniz 13 derece ve civarında ise terazi burcunda, sizler de yine özellikle kendinizle ilgili, tavır ve davranışlarınızla, tutumlarınızla, içine doğduğunuz aileyle ilgili, yine eşle, ortaklıklar, birliktelikler, açık düşmanlar, rakiplerle ilgili, partnerle ilgili, anlaşmalar, sözleşmeler, varsa hukuksal davalarınızla ilgili bir takım işte agresyonlar yaşıyor olabilirsiniz. Yeni kararlar bunlarla ilgili alacak ya da almak isteyecek olabilirsiniz. Normalde sizler uyumun, barışın, sanatın, zarafetin burcu olmakla birlikte ama Mars sizin evinizde olduğu için 8 Ekim'de de güneşinizle belki kavuşacağı için dolayısıyla yani daha agresif, yani sizden beklenmeyecek şekilde biraz daha agresyonlu tavırlar, biraz daha böyle kendinizi göstermek isteyeceğiniz, biraz daha kendi isteklerinizin peşinde koşacağınız, biraz daha böyle belki kendi hayatımın kahramanıyım diyeceğiniz bir süreç olabilir. Ancak 18 Ekim'e kadar Merkür gerilemesinden dolayı ve yeni ayın gerçekleştiği mevcut, nasıl desem, vuku bulacağı tarihlerde Plüton da stationary olacağı için ve Plüton Oğlak'ta bulunduğu için size oradan bir kare açı yolladığı için de sizin böyle dönüşüm yaşayacağınız, böyle bir şeylerin farkına varacağınız, yeni kararlar alacağınız, çok ciddi köklü değişimler yaratacağınız hayatlarınızda kendinizle ilgili ve evliliğiniz, ilişkileriniz, ortaklıklarınızla ilgili ciddi ama kararlar alacağınız bir süreç. Ama 18 Ekim'e kadar çok fazla yeni kararlara yönelmemenizde fayda vardır diyor ve geçiyorum sevgili yükselen ve yükselen akrep ve akreplere. Efendim sizler 12. evinizden, psikolojik alandan bu etkiyi alacaksınız. Mesela gizli bir şey ortaya çıkabilir, bilmediğiniz bir şeyi öğrenebilirsiniz. Arkanızdan belki çevrilen olaylar, gizli düşmanlıklar, Allah Allah ben onu dost bilirdim ama çok da bana dost değilmiş diyeceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Bir takım kronik ya da akut hastalıklarınızla ilgili bir gelişme olabilir bu Merkür Retrosu'ndan dolayı. Özellikle psikolojik alanda biraz daha derinleşmek isteyebilirsiniz, terapiler almak isteyebilirsiniz. İçe dönüş yaşayacağınız, daha böyle bir izole edeceğiniz kendinize bir süreç olabilir. Zaten 18'ine kadar bunu yapmanızda fayda vardır. Sizin yönetici gezegeniniz Mars Terazi burcunda, terazinin yöneticisi Venüs ise sizin burcunuzda bir karşılıklı ağırlama söz konusu. Hani bu biraz enerjiyi yumuşatabilir, olumluya çevirebilir kısmen de olsa. Ama yine 12. ev bizim çok da iyicil görmediğimiz, sevmediğimiz karanlık alanlarımızı, bizim kendimizin bile farkında olmadığımız bilinçaltındaki durumlarımızı anlattığı için buralarda bazı tetiklenmeler söz konusu olabilir. Buralarla ilgili yaşayacağınız gelişmeler olabilir.
Belki ani fevri kararlar almak isteyebilirsiniz. Ve diğer <clears throat> yöneticiniz de, modern yöneticiniz Plüton'da, Oğlak'ta o süreçte 6 Ekim tarihinde stationary durumda olduğu için böyle güçlü bir enerji söz konusu olacak. Sizin için gerçekten önemli yeni bir karar almamak 18 Ekim'e kadar bilhassa. Efendim geçiyorum siz sevgili yay ve yükselen yaylara. Sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter Kova burcunda ve 18 Ekim'de Merkür'le birlikte retrosunu bitirmek üzere olacak. Ondan sonra sizin için o tarihten sonra gerçekten güzel gelişmeler söz konusu olacak. Sizler arkadaşlıklar alanında alıyorsunuz. Projeler, umutlar, hayallerle ilgili böyle yeni kararlar alıyorsunuz. Yeni hedeflere yürüyorsunuz. Geçmişi geçmişte bırakıyorsunuz. İşte arkadaşlıklar olsun, bir takım derneklerle ilgili çalışmalar olsun veyahut da yaratıcılıkla ilgili konular olsun, maddi, spekülatif yatırımlarla ilgili olsun. 18, daha doğrusu 20 Ekim'den sonra sizin için çok olumlu gelişmeler olacak ama o tarihe kadar sakin ve sabırlı kalmanızda fayda var sevgili yükselen yaylar ve yay burçları. Sizler bu güneşten bilhassa 13 derece civarında güneş, ay veya kişisel gezegenleriniz varsa daha olumlu etkiler alıyorsunuz bu yeni aydan. Fırsatlar, çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi son karar vermeden, işte imza atmadan, noktayı koymadan önce böyle Ekim'in ortalarını beklemenizde fayda vardır diye düşünüyorum. Geçiyorum Oğlak ve yükselen Oğlaklara. Sevgili Oğlaklar, sizler efendim yükseleni oluşturuyorsunuz bu yeni ay haritasında. Ve 13 derece civarında gezegenleriniz, ay burcunuz, güneşiniz, yükseleniniz veyahut da kişisel gezegenleriniz Merkür gibi, Mars gibi, Venüs gibi var ise sizler de yine bu etkiyi daha daha fazla katmerli alacaksınız. Çarpı 2, çarpı 3 belki hem haritanın yükselenisiniz, hem öncü burçsunuz. Terazi de bir öncü burç. Dolayısıyla bir takım şeylerde öncülük yapacağınız, yeni başlangıçlar yapmak isteyeceğiniz bir süreç olabilir. Kariyer alanınızla ilgili, babanızla, annenizle ilgili, ebeveynlerle ilgili, otorite figürleriyle, patronlarla, amirlerle ilgili bir takım böyle ilişkilerde yavaşlamalar, agresyonlar, çatışmalar, geri gitmeler, kariyerde bir yavaşlama, iş değişiklikleri, medeni halinizde, toplum önündeki statünüzde değişiklikler, işte belki evlenme yoluna gitme, belki boşanma yoluna gitme gibi etkiler alabilirsiniz. Güneşten ve Ay'dan ve Mars'tan kare etkiler alıyorsunuz. Son derece agresyonlu, çatışmalı enerjiler söz konusu. Zaten sizin Yönetici gezegeniniz Satürn'de Kova'da işte 10 Ekim tarihinde stationary olacak. O da zaten gerileme sürecinde. Merkür ve Jüpiter'le birlikte gerileme sürecinde işte 10 Ekim'de stationary olacak. O tarih sizin için, o tarihler 2 gün öncesi 2 gün sonrası biraz daha kritik olabilir. Dediğim gibi ani fevri kararlar almamaya özen göstermelisiniz. 18-20 Ekim'i beklemenizde fayda vardır. Gezegenler düze döndüğünde yöneticiniz olsun, Jüpiter olsun, efendim Merkür olsun. Her zamanki rasyonelitenizle, yani rasyonel düşünme biçiminizle hareket etmenizde fayda olacaktır diyorum ve geçiyorum sevgili yükselen kovalar ve kovalara. Sizler biraz daha olumlu etki alacaksınız. Bilhassa 13 derece civarında gezegenleriniz, kişisel gezegenleriniz, ayınız, güneşiniz, ASC'niz ya da işte Merkür, Venüs, Mars gibi gezegenleriniz varsa bir hava burcu olan, sizin gibi bir hava burcu olan teraziden olumlu enerjiler alacaksınız. Belki en şanslılarındansınız bu yeni ayın. Efendim sizler yurt dışı konuları ile ilgili biraz duraklama döneminde olabilirsiniz. Ama 18-20 Ekim'den sonra bu şansınız açılacak. Diyelim ki yurt dışından bir evlilik yapacaksınız. Diyelim ki uluslararası arenada ticari konularınız var. İthalat, ihracat yapıyorsunuz. Diyelim ki akademisyensiniz. Bu alanlarla ilgili böyle bir durağanlık ya da yazarsınız, kitap yazıyorsunuz, işte belgesel hazırlıyorsunuz, makale yazıyorsunuz. Bunlarla ilgili böyle bir duraklama süreci yaşamış olabilirsiniz. 27 Eylül'den başlayan Merkür Retrosu ile birlikte veya sosyal medya alanlarında, işte web tasarım gibi konularda, yine yolculuklar, araç alım satımı, işte kardeşler, kuzenler, arkadaşlarla ilgili alanlarda da böyle bir duraklama, odağınızın olacağı durumlar yaşıyor olabilirsiniz. Ama enerjiler daha da rahatlayacak sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Yalnız bir handikap sizin Uranüs'ten hani olumsuz bir açı aldığınız için Boğa burcundaki Uranüs'ten ne olabilir? İşte beklenmedik davranışlar sergileyebilirsiniz. Beklenmedik davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Dürtüsel davranmamaya, dürtüsel kararlar almamaya özen göstermelisiniz diyorum ve geçiyorum sevgili yükselen balıklara. Sizler efendim işte özdeğer konuları, efendim yine parasal konular, belki borçlar, krediler, bunlarla uğraşabilirsiniz veya bunlarla ilgili bir yavaşlama, durağanlık olabilir, eşten gelen gelirler, belki sağlık konuları, ameliyatlar, belki miraslarla ilgili, belki böyle biraz karmaşık konular, psikolojik konular, okült konular. Bunlarla ilgili bir odak oluşmuş olabilir, bir yavaşlama söz konusu olabilir, bir gerileme yaşıyor olabilirsiniz 27 Ekim'deki Merkür Retrosundan bu yana. Ancak sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter şu an Kova'da 12. evinizde ve o da Retro durumda, dolayısıyla bu sizin işte geri plandaki eskiden gelen konularla ilgili bir yavaşlama söz konusu olabilir. Bilinçaltınızla ilgili böyle bir kararsızlıklar, belirsizlikler, yavaşlama olabilir. Bir izole olduğunuz, geri çekildiğiniz bir süreç olabilir. Ama 18 Ekim'den sonra Merkür'le birlikte sizin yönetici gezegeniniz olan Jüpiter de ileri hareketine başlayacağı için o tarihten sonrası sizin için son derece şanslı bir evre olacak. Zaten yılbaşına yakın tarihlerde sizin yöneticiniz kendi burcunuza geçecek ve sizin için 2022 özellikle çok daha şanslı, parlayacağınız, ön planda olacağınız şans kısmetlerin sizinle olacağı bir sürece adım atacaksınız. Onun dışında <clears throat> ne diyebiliriz? Ancak bu yeni aydan böyle biraz kararsızlık enerjisi size akacak. Bazı şeyler belirsiz olacak. Böyle sentezleyemeyeceksiniz. Hani iş hayatınız, özel hayatınız, eşten gelen gelirler, maddi durumlar, yeni kararlar, borçlar, krediler, vergiler, faturalar. Bunlarla ilgili böyle bir hani sanki hangi yöne gideceğinizi bilmeyeceğiniz, karar veremeyeceğiniz enerjiler söz konusu olabilir. Diyorum ve bu videoyu tamamlıyorum. Hepinize son derece lehinize, hayrınıza, mutluluğunuza hizmet edecek kararlar verebilmeniz, sağduyulu olabilmeniz yönünde başarılar diliyor, sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Ve Seba Serenad adlı YouTube kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Hatta videomun altına yorumlarınızı, sorularınızı yazarsanız ben seve seve cevaplarım ve çok mutlu olurum. Ve daha bir motive bu videoları çekmeye devam edebilirim. Eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Hepsi dikkate alınacaktır. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu kalın efendim. Bay bay.